Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programıyla daha karşınızdayız. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugün de konumuz salih amel diyeceğiz. Dilerseniz sözlük anlamıyla başlayalım. Sonra içeriğinde neler vardır hepsini konuşacağız.
Evet, salih amel yani yararlı iş görmek. Evet.
Evet hocam. Açalım biraz yararlı iş derken yani neleri kastediyoruz?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de nerede iman geçiyorsa peşine hep salih amel geçiyor. Ne diyor? Ey iman edenler, salih amel işleyin.
Hı hı.
Yani yararlı iş görün.
Yani mesela ibadetler mi kastediliyor?
Hepsi kastediliyor.
Hı hı.
Yani sade inanmak yetmiyor.
Hı hı.
Ha, bu yanlış anlaşılmasın. Yani hiçbir salih ameli olmayan insan kafirdir demek istemiyoruz. Eğer Allah'ın varlığına, birliğine inanmışsa ve inanılması zorunlu olan diğer konulara, hususlara da inanmışsa o Müslümandır. Ee, yani yararlı iş görmediği için günahkar olur, cezasını çeker ama e, İslam dairesinden çıkmaz. Ama imanı korumak için de salih amele ihtiyaç var. İşte o kadar üzerinde duruyor ki Kur'an. Bazı mezhepler, fırkalar var. Onlar diyorlar ki amel imandan bir parçadır. Yani ameli yoksa o imansızdır.
Faydası yoksa yani gibi.
Dini de yoktur, imanı da yoktur.
Hı hı.
Eğer faydalı bir iş yapmıyorsa.
İkisi bir mi geçiyor hocam yoksa salih ve amel ayrı ayrı mı geçer Kur'an'da?
Yok, bir salih amel bir ayrı.
Bir.
Yani bir terkip olarak onlar.
Evet.
Tamlama yani.
Evet.
Öyle geçiyor.
Yararı iş yani tam tam karşılığı.
Evet, salih amel işleyen. Mesela erkek ve dişilerden herhangi bir kimse salih amel işlerse onlar cennete gireceklerdir diyor. Ve onlara zerre miktarı da zulmedilmeyecek, haksızlık yapılmayacak. Erkek ve kadın salih amel işliyorsa.
İşte böyle Kur'an-ı Kerim'de erkeklerden bahsederken salih erkekler, salih kadınlar.
Hı hı.
Yani hayırlı iş yapan erkekler, hayırlı iş yapan kadınlar böyle sıralanmaktadır. Demek ki ama imandan bir ehli sünnete göre bir parça değil. Ama imanın kemalinden bir parçadır diyenler de var.
Hı hı.
Yani bir insan iman etmiş, bir de aynı zamanda yararlı işlerde görüyorsa, imanının gereği olarak o kimsenin imanı daha olgunlaşmıştır, kemale ermiştir.
Hı hı. Hocam, e, salih ameli bu noktada sevap işlemek de ayırmak gerekiyor mu? Yoksa ikisi aslında bir mi kabul etmek gerekir?
Yani salih amel tabii sevap olmaz olur mu? Bunun karşılığı evet.
Aynı anlamda gibi mi düşünelim yoksa farklı olduğu noktalar var mıdır? Yani varsa sizden dinlemek isteriz.
Yok işte salih amel dediğimiz nedir? Mesela ibadetler, yararlı iş görmek nedir?
Evet.
Mükellef olduğu vecibeleri yerine getirmek. Namaz kılmak, işte oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, bunlar her insanın aklı başında olan, bülûğ çağına ermiş her insanın yapmakla yükümlü olduğu vazifelerdir. Bunlar salih amel işte cümlesinden. Onun dışında bir de bu işin e, it, şey tarafı, yani gönül tarafı olan şeyler var. İşte tevekkül, Allah'a güvenmek, sabretmek, Allah'tan gelen e, her şeye rıza göstermek, teslim olmak, ilahi iradeye teslim olmak, e, tevbe etmek. Mesela bunlar hep salih amel, güzel işler. De, günah,
Yani salih amel işlediğimiz zaman aslında bir nevi sevap da işlemiş oluyoruz.
sevap da istemiş oluyoruz tabi.
Yani.
Ondan sonra kötülüklerden uzak durmak tabi.
Evet.
Bunlar işte. Bir de bu işin sosyal bir tarafı var. Nedir salih amel? İnsanların faydası için çalışmak, insanlığa faydalı olmak.
Evet.
Yani ne diyor? Din iki esas üzerine kurulmuştur. Allah'ın emirlerine saygı göstermek, Allah'ın yarattıklarına da şefkatli davranmak. İşte bu da nedir? Salih ameldir, güzel bir iştir. E, şefkatli davranma dediğiniz zaman bunun içine ne girer? İşte insanların hizmetinde olmak, Yani burada acımak söz konusu değil. Acımakla bir şey olmaz. Tamam, yani acıma da güzel bir haslettir ama insanlığa nedir? Hizmet etmek. Salih amel bu. Ne diyor e, şeyde? İnsanlığa hizmet eden Allah'a hizmet etmiş olur. Halka hizmet, Hakka hizmettir.
Hı hı.
Halkın dertleriyle dertlenmek. Bu işte salih ameldir. Yani bir yoksulu gördüğün zaman ona yardım edeceksin. Bu da senin bo- boynuna borçtur yani.
Evet.
Bu işte salih amel. İşte okumak, tahsil görmek, eğitim, bunların hepsi salih amel cümlesindendir.
Hı hı. Memlekete faydalı birer birey olmak deriz ya hocam.
Evet, bunlar yani salih ameli biz hep yanlış anlamışız veya öyle anlatmışlar.
Evet.
Yani namazın kıldım mı, işte orucunu da tuttum mu tamamdır. Hayır. Onlarla olmuyor yalnız. İşte namaz, oruç da insanı güzel işler yapmaya teşvik eder. Mesela oruçluyken sen açlığın ne olduğunu hissediyorsun. O zaman açlara yardım edeceksin. Orucun bir manası da budur.
Evet.
Onun için sadece böyle namazdan, oruçtan ibaret değil salih amel. İşte mesela bir bela musibet karşılığında sabretmek, bu da şeydir. Salih bir ameldir, yapılan bir iştir.
Hı hı.
Halkın ihtiyacı olan bir şeyi yerine getirmek, işte okul yapmak, köprü yapmak, evet, hayır işlerinde bulunmak, bunlar da salih ameldir.
Hı hı. Hayır işlerinde bulunmak. Evet. Onların yeri Allah katında neydi hocam? Sizden bir daha alalım. Daha önce programlarımızda da dile getirmiştik. Hayır işlerinde bulunan.
Yani kapanmıyor onların amel defteri, hiç kapanmıyor.
Evet. Hı hı. Amel orada da geçiyor.
Evet, amel defteri hiç kapanmazsa yazılır yani oraya.
Hı hı. Evet.
Mesela işte bir ilim adamının eser yazması veya talebe yetiştirmesi, bunlar da nedir? Salih ameldir. Okumuş, öğrenmiş ama kimseye bir faydası yoksa, onun için ne diyor şey?
Hı hı.
Ee, Kur'an-ı Kerim bu ilmi gizlemektir.
Hı hı.
İlmi gizlemek de dinimizde caiz değildir.
Doğru.
Mesela Hazreti Peygamber'in bazı hadislerini Vefatından sonra neşredenler oldu. Dediler ki bunu niye neşrettin? E diyor bu bir ilimdir. Bende olan bir bilgiydi. Bunu ketmetmek, gizlemek doğru olmaz. Onun için ben bunu siz nasıl anlarsanız anlayın. Bunu benim e, halka anlatmam gerekirdi.
Hı hı.
Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Bizim indirdiklerimizi gizleyenler, ketmedenler, onlara Allah da, melekler de ve lanet eden her şey onlara lanet eder. Onun için bildiğinizi başkalarıyla da paylaşacaksınız, faydalı olacaksınız.
Hı hı. O zaman bazı meslekler burada ön plana çıkıyor.
Tabii işte bu da, bu da salih amel işte.
Öğretmenlik mesela e, veya sağlık bilimleri insanlara e, yardım etmek.
Evet, öğretmenlik salih amel, yardım etmek, bunların hepsi şeydir, salih ameldir.
Hı hı.
Yani böyle bu ilim sadece bende kalsın, başkaları da öğrenmesin.
Kutsal bir görev denirse.
Ben hepsinin fevkinde olayım bir düşüncesiyle hareket eden insan salih amelden ayrılmış demektir.
Hı hı. Hı hı. Yani öğretmenlik için evet deriz hocam kutsal bir meslek diye yani oradan da biraz bağlantılı oluyor değil mi?
Kötü bir iş yapmıştır o, kötülük. Tabii, tabii.
Hocam e, sabır dedik, irade dedik, adalet nasıldır?
İşte mesela o da bir salih amel cümlesindendir. Adalet ne demek? Herkese hakkını vermektir.
Hı hı.
Yani bir ülkede zengin, fakir, işte çalışan, çalışmayan işçi vesaire, patron hakkını alabiliyorsa orada adalet vardır. Yok, bir yerde bir denge kurulmamışsa orada orada salih amel, adalet yok. Adalet olmayınca salih amel de yok demektir. Şimdi bir insan namaz kılıp oruç tutuyor ama adaleti yoksa ona salih amel işledi diyebilir miyiz?
Evet, aynı şekilde mesela mesleklerle ilgili de mesela öğretmenlerden bahsettik.
İşte bu da bu da bu da salih amel.
Kutsal bir görev icra ediyorlar dedik ama eğer bir öğretmen adil değilse bilmiyorum nasıl bir karşılığı olur.
Ya değilse tabii o da o da nedir? İşte salih amelden uzaklaşmış olur.
Hı hı. Mesela e, bizim de zamanımızda vardı bazı öğretmenler işte öğrencilere bazılarına para karşılığında işte ders verip işte sınavı geçmeleri sağlanıyor gibi böyle o uygun olmayan durumlar olurdu mesela.
Adama göre not. Evet. Evet.
Onlar uygun değil herhalde hocam dinimizce de.
Tabii ki onlar işte e, yararlı bir iş yapmıyor demektir.
Hı hı.
Hocam hayır işlerinde bulunmak dedik. Dayanışmaya biraz değinelim.
İşte dayanışma da budur.
Ne kastediliyor içeriğinde?
Yani dayanışma dediğimiz işte
Yani birlik beraberlik içinde barındıran bir durum mu? Yoksa sadece yardımlaşma, bireysel yardımlaşma mı?
yani ya, yani insanların dayanışmanın tabii çeşitli şeyleri var. Bir işte yardımlaşma olduğu zaman dayanışma da olur.
Hı hı. Yani mesela dernekler falan akla geliyor.
Bir de tabii onlar da mesela dernekler eğer güzel işler, halka hizmet eden işler yapıyorlarsa onlar da salih amel kavramının içindedirler.
Tanımına uyuyorlar. Evet. Hı hı.
Ki zamanımızda birçok şeyler var, dernekler var. Ama bu dernekler e, yani halka nafi dernek olması lazım.
Hı hı.
Şahsi değil de işte hastane yaptırır, efendim, mektep, okul yaptırır vesaire. Böyle bir e, dernekler ve vakıflar bu salih amel cümlesi içerisinde mütalaa edilir. Ama yoksa, yapmıyorlarsa o zaman o işten uzaklaşmış demektir.
Hı hı.
Ki bunlar günümüzde sayıları çok bu vakıfların, derneklerin. Tabii bunlar denetleniyordur zannedersem, bilemiyorum.
Hı hı.
İşte denetlenip ona göre <clears throat> bir değerlendirme yapmak lazım. Şimdi zaman zaman bunlar şey de topluyorlar mesela, kurban derisi topluyorlar, efendim zekat topluyorlar, fitre, sadakayı fitre topluyorlar.
Hı hı.
Eğer bunlar yerlerine layık oldukları yerlere sarf ediliyorsa ne âlâ.
Hı hı.
Yoksa onlara vermek de doğru olmaz.
Fitre zekat zaten e, giriyor salih amele. Sadaka da aynı şekilde değil mi hocam?
Tabii hepsi giriyor onun içerisine.
Hı hı.
Evet.
Hocam peki e,
Mesela Nuh peygamber tufan kaplıyor her tarafı. Oğlu tepeye çıkıyor. Diyor ki gel oğlum bizimle beraber bu gemiye bin de kurtul diyor. Yok diyor, ben diyor dağa sığındım, dağ beni kurtarır diyor. Tabii kurtulamadı. Onun üzerine işte Kur'an'da ayette diyor ki Nuh peygamber, Ya Rabbi oğlum da bendendir. Yani onu da yok diyor. O oğlun senden değildir. İnnehu amelun gayr salih. Onun ameli salih değildir.
hı
Ameli düzgün değildir. Onun için o senin oğlun olamaz.
hı.
Yani başka hareketlerinden dolayı mı yoksa sadece e, gemiye katılmadığı için mi?
Ya inanmadığı için katılmıyor.
Evet, anladım.
O zaman dedi ki o senin oğlun da olamaz.
Hı hı.
Çünkü e, seninle artık onun arasında bir bağ yok. Sen bir peygambersin, müminsin, o mümin değil. O inanmıyor, inkarcı. Onun için senin oğlun olamaz diyor. Ve burada da demek ki din bağı kan bağından daha önemli. Irktansa din daha önemli.
Hı hı.
Önemli arz ediyor burada.
Tabii dinimiz açısından çünkü hangi ırktan geldiğimizin bir önemi yoktu.
Yani yani mefkure bakımından sizlerle uyuşuyorsa, sizinle birse o sizdendir.
Hı hı.
Mefkuresi farklıysa ister akraban olsun, ister hemşerin olsun, ondan bir bağın olamaz diyor. Evet.
Zaten ahirette de ayrılıyoruz bu noktada, değil mi?
Evet.
Hocam salih amel olmayan işler nelerdir?
Salih amel olmayan işler şu, bir defa ibadetini yapmayan bir insan, o yararlı bir iş görmüyor. Yani çünkü onu kurtaracak olan o yaptığı güzel işlerdir. O güzel işler yapmıyorsa o salih insanlar zümresine dahil olamaz. İşte kibir varsa, enaniyeti varsa, insanlara eziyet ediyorsa, efendim bu demin söylediğimiz hayır, hasenat e, konularında yaya kalıyorsa, insanlara faydalı bir iş yapmıyorsa, yardımlaşma, dayanışmada bulunmuyorsa, o kimse salih bir kimse değildir.
Hı hı.
İyi bir insan değildir o. Kur'an ne diyor? Hayırlarda birbirinizle yarışın diyor. İşte salih insanlar birbiriyle yarışır.
Hocam şöyle bir şey var mı? Ee, mesela ibadetlerini tam yerine getiren bir Müslüman, e, salih amel noktasında şu tavrından dolayı ibadette de bir anlam ifade etmez diyebileceğiniz şeyler mesela nelerdir? Yani hayırlı olmayan işler yapıyor. Hani ibadetlerini yerine getiriyor ama hani salih amellerini yap.
İşte onu biraz önce, evet ona değindik.
Hı hı. Mesela önemli olanlar hani hangileri diyelim.
Evet. Yani diyelim ki işte eşine, ailesine efendim zulmediyor.
Evet.
Şiddet gösteriyor günümüzde olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi bu insanlara siz ne yaparsa yapsın.
Hı hı.
Kul hakkı yiyor. Mesela kul hakkına tecavüz eden bir insan böyle seccadesi gözyaşıyla kaplansa onun günahı bağışlanmaz.
Evet. Hı hı.
Çünkü haksa hak yemiştir bu.
Evet.
Bir zalim bir insan ne yaparsa yapsın. Ya tarihte böyle insanlar da olmuş. Zalim insanlar.
Hı hı.
Namazda kılmışlar. Halkla beraber efendim bayram da yapmışlar ama zulüm etmiş. Haksızlık yapmış. Bir kere insanların kellesini koparmış.
Hı hı.
E bunlar bunlara nasıl siz ibadetin bir faydası yok ki bu insanlar için.
Evet. O mesela daha önceki programlarımızda bahsetmiştik büyük günahlar diye. Onlar gibi hareketler mi?
Tabii veya büyük günahlar işliyorsa, çünkü bu ibadetler ne içindir?
Evet. Hı hı.
İbadetler insanı salih insan, yararlı insan yapmak içindir. Kur'an ne diyor yani? Namazın için kılacaksınız diyor. Çünkü namaz insanı fuhşiyattan uzaklaştırır. Kötü, çirkin işlerden, kötü işlerden uzaklaştırır. Onun için namaz kılın diyor. E şimdi hem namaz kılıyor hem o kötü işleri, yasak işleri e, yapıyorsa onun namazının bir faydası olmaz. Veya orucunun bir faydası olmaz. Onun için bu ibadetler yani bizi e, yükseltmek için, insan yapmak için, iyi Müslüman yapmak için emredilmiş. Yani yapmadığımız zaman yani ibadetler bir defa fazilet-i ahlakiye ile birlikte olmalı ki onun bir faydası olsun.
Hı hı. Yani ibadetlerin bütünleyicisi gibi düşünebilir miyiz?
Tabi tabi tabi.
Hocam tevekkül dediniz. Onu da biraz açalım.
Tevekkül Allah'a güvenme, teslim olmak. Allah bizim yardımcımızdır. Ya ne diyor? Hakka tevekkül kılanın yaveri haktır. Naşadi gönül bir gün olur şad olacaktır. Tevekkül. Allah'a güven, bana diyor müminler bana güvensinler.
Tevekkül etmek.
Çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani <clears throat> bir adamın tevekkülü yoksa o nasıl Müslüman olur?
Yaratana güveneceksiniz.
Hı hı.
Teslim olacaksınız ona. <clears throat> Ama bu tevekkül yani yanlış anlaşılmasın.
Bir de tevekkül sahibi insan da vardı.
İşte tevekkül sahibi yani Allah'a güvenen insanlar demek.
Değil mi? Ondan da bahsetmiştik. E, güvenilir bir insan olmak, o da o farklı bir şey mi?
Evet. Yok, o güvenilir insan olma ayrı yani Allah'a güvenme.
Evet, evet. Ondan evet anladım.
Şimdi Allah bizim rızkımızı verir. Allah bizi kayırır. Allah yani bu böyle inanacaksın buna.
Evet. Hı hı.
Tevekkül, ona güveneceksin yani.
Evet.
Allah'a güveneceksin.
Hı hı. Biz elimizden geleni yap- yapalım.
Ama bu güvenme şu demek değil.
Hani takdir Allah'ın dediğimiz nokta.
Yani dünyayı terk edip işi gücü bırakıp tevekkül etmeyi İslam kabul etmez.
Hı hı. Biz elimizden geleni yapalım, takdir Allah'ındır deyip diyeceğiz özetle, değil mi hocam?
Tabii, tabii. Mesela Hazreti Ömer zamanında bir takım insanlar vardı. Hiç çalışmazdılar. Asalak ruhluydular. Hazreti Ömer dedi ki siz niye böyle yatıyorsunuz çalışmıyorsunuz? Biz de mütevekkilleriz dediler. Yani Allah'a tevekkül etmişleriz. Dedi yok siz mütevekkil değil müteekkillersiniz. Yani yiyici sınıfından insanlarsınız.
Evet. Her şeyden elini eteğini çekmiş gibi.
Ee, getirsin başkaları efendim versinler yiyelim. Böyle siz tembel yiyici sınıftansınız dedi. Ve onları çalışmaya teşvik etti. Yani böyle bir tevekkül anlayışı yok.
Yok. Evet.
Salih amel tabii çok çok önemli. Yani ona günümüz her zaman ihtiyacımız var da günümüzde daha çok ihtiyaç var. Yararlı iş yapan insanların sayısı günden güne azalıyor.
Hı hı. Evet, insanlar aslında hayat gayesi içinde bunu belki de unutuyorlar ama aslında hatırlamak lazım hocam.
Hazreti
Öyle değil mi?
Evet tabii. Hazreti Peygamber ne diyor? Böyle kerem sahibi, değerli, kıymetli insanlar öldüğü zaman siz kıyameti bekleyin. Yani bu sosyolojik manada bunu söylemiştir. Yani bir ülkenin değerli insanları hayattan çekilir, yerini tutacak insanlar da yetişmezse o zaman o ülkenin hali perişandır.
Evet.
Yok olmaya mahkumdur diyor.
Hı hı.
Yani bizde şimdi büyük şey, iş adamları var vesaire. Bunlar yaptıkları da salih ameldir. O kadar insan çalışıyor, evine ekmek götürüyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
İşte yardımlaşma, dayanışma dedik.
Hı hı.
E bunlar, bunlar hep salih amellerdir.
Evet, bizim kurucumuzun olduğu gibi bazı insanlar gerçekten yeri geldiği zaman.
Evet, tabii işte mesela hastane, hastane kurmuş, bütün insanlar gelip burada tedavi görüyor, şifa buluyor.
Hı hı.
Bunlar nedir?
Hı hı.
Salih ameldir bunlar.
Evet, dediğiniz gibi öyle insanlar var ki gittikleri zaman yeri dolmaz diyoruz.
Yani gittikleri zaman yani artık o ülkenin işi bitmiştir diyor.
Evet hocam. Çok çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Farklı bir bölümde tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.